Yok ben arabamı yıkatmaya gelmedim. Ne yapmaya geldin abicim? Hepinizi sıra dayandan geçirmeye geldim. Ne diyorsun lan sen? <laughs> ben bir gidip üstümü değiştireyim. Akşama gider ıslatırız. Tamam abi akşama görüşürüz o Cemal'i indirmişler oğlum gelin. Ne oldu lan buna? Ne oldu oğlum buna? Nereye gitti lan bu herif? Çabuk bana onu bulun. Buralarda bir yerdedir. Böyle bir arabayı bırakamaz. Siz ikiniz böyle gidin. Sen de böyle. 내으뭘잘못지 Kuyumcudaki adamlar size bir yanlış yaptılar mı? Cevap ver! O adamları daha önceden tanıyor muydunuz? Size karşı bir kötülükleri olmuş muydu? Hayır abi. Öylesine. İşlek Cadde diye seçtik orayı biz. Güzel. O zaman yediğiniz budaya hak ettiniz demektir. <laughs> yani ben de adamları boş yere diye üzüldüm bir ara. Fark, fark. Seninle iyi arasında büyük bir fark var. Benimle senin aranda kocaman bir fark var. Kötüyle benim aramda irice bir fark var. İyiyle kötü arasında duran. Fark, fark. Seninle iyi arasında büyük bir fark var. Benimle senin aranda kocaman bir fark var. Kötüyle benim aramda irice bir fark cehennemindeyim Hiç kimse duymamış sordum Hiç kimse görmemiş ve hiç kimse konu var edip çok yol aldım Korktum bazen ben de herkes gibi umudum kalmadı Fakat sabrımsa aramızdaki en büyük farktır Gönlüm kavga etmek istemez bıktım da zaten Kelim sizlerle uğraşıp şaşırmış anlatmak beyin sizlerle sohbetler gereksizlere öğütler Bakışlardan bellidir kim ne ister niyet senedir Orada kimse yok mu hadi biraz ses ver Orada ben sıkıldım yaklaş bana el ver Eninde sonunda görüşeceğiz elbet Şimdilik benden bu kadar iyi bu mesaj Seninle iyi arasında büyük bir fark var. Ne oldu oğlum buna? Nereye gitti lan bu herif? Çabuk bana onu bulun. Buralarda bir yerdedir böyle bir arabayı bırakamaz. Siz ikiniz böyle gidin. Sen de böyle. सामुदाद we Kuyumcudaki adamlar size bir yanlış yaptılar mı? Cevap ver! O adamları daha önceden tanıyor muydunuz? Size karşı bir kötülükleri olmuş muydu? Yok ben arabamı yıkatmaya gelmedim. Ne yapmaya geldin abicim? Hepinizi sıra dayandan geçirmeye geldim. Ne diyorsun lan sen? <laughs> Ben gidip üstümü değiştireyim. Akşama gider ıslatırız. Tamam abi akşama görüşürüz o zaman. Cemal'i indirmişler oğlum gelin. Ne oldu lan burada?